Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu tarafından başlatılan sosyal konut projesinin ilk başvuruları başladı. Toplamda on bin sosyal konut yapılması planlanırken Güneyşehir'de yapılacak olan üç bin üç yüz konutluk projenin başvuruları başladı. "Dünyada mekan, ahirette iman" diyen Başkan Mehmet Tahmazoğlu, "En büyük hayalim herkesin bir evi olsun. Bugüne kadar on bin konut ürettik ancak talep devam ediyor. Özellikle dar gelirli aileler için Güneyşehir bölgesinde üç bin üç yüz konutluk yeni bir projeye başlıyoruz. Konutlarımızı uzun vadeli uygun ödeme şartlarıyla teslim edeceğiz" diye konuştu. Başvurular bir otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılabilecek. Projeden yararlanmak isteyen vatandaşların sağlaması gereken şartlar: T C vatandaşı olmak, evli olmak, hane halkı net geliri en fazla elli iki bin lira olmak. bir Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla Şahinbey ilçesinde ikamet ediyor olmak, ülke genelinde herhangi bir taşınmazın sahibi olmamak, iki bin on iki model ve üzeri binek ticari araç sahibi olmamak, belediye, TOKİ veya diğer kamu kurumlarından daha önce konut tahsisi almamış olmak, yerinde dönüşüm projelerinden faydalanmamış olmak. Her aileden sadece bir kişinin başvuru yapma hakkı bulunuyor. Sosyal medya hesabı üzerinden projenin duyurulmasının ardından sosyal konutlara başvurular alınmaya başladı. Özellikle dar gelirli aileler, yeni evli çiftler ve ilk kez ev sahibi olacak vatandaşlar projeden faydalanmak için başvuru yapabiliyor. Başvurular Şahinbey Belediyesi resmi internet sitesi üzerinden ya da Biz Şahinbey'iz mobil uygulaması üzerinden bir otuz bir Temmuz tarihleri arasında yapılabilecek.